binlerce insan nasıl hücum ediyor? <laughs> nasıl saldırıyor? Deccalların arkasına düşmüşlerdir. Evet. Ve bu Deccallar insanoğluna şimdiye kadar yapmadıkları veya düşünmedikleri her şerri talim etmişler. uydurmalı e, uydurma insanlar, eğitmişlerdir insanları her şerre. İnanalım, büyük deccal geldiği vakitte bakacak ki tamamdır. Benim insanlara öğreteceğim bir şer kalmamıştır. Her şerri o, o maşallah demez her şerri benden önce gelen, geçen seleflerim tamamlamıştır. Ben rahatım diyecek. Şimdi benim yalnız teklif edeceğim, ey ehali benim sağımda cehennem, solumda cennet vardır. Ne diyecek? Sağında cennet dersen sahimci olur sağımda ceh cehennem var, solumda cennet var dediğinden mümin anlayacak ki bu <laughs> ashab-ı şimaldir, bu şeytandır. Sola gidenlerin, sol fikirdekilerin her bu. Bizim cennet budur derekten <laughs> oraya düşecek. Efendimiz buyurdu ki, canın cennet dediği cehennemidir e, cehennem dediği cennettir. Dikkat ediniz dedi. Peygamber aleyhisselatü Ve onun tahtını şeytanlar taşır, oturacak ve diyecek ki ey ahali Rabbiniz geldi. Estağfurullah. Ben sizin Rabbinizim. Bana tabi olun. Cennetime girin diyecek. Ya dünya kuruluğa onun kadar büyük fitne yok. Ama ne ne zımbırtılar, ne çaldılar, ne türküler, ne oyunlar, Allah Allah! Neler çıkaracak meydana? Şimdiki bu tam tamlar, tum hiçbir yanında bir şey olacağı yok. Ne ne antika danslar şimdi ucundan görünüyor çok şeytan e, Brezilya dans ediyor ona Brezilya tam tam ne <laughs> <laughs> lamba dans diyor, Brezilya Subhanallah Subhanallah Türkiye gazetesinde de hoca kendi bu evliya kelebi cennet mekanı bir böyle ona ait yazı var. Onun e, seyahatnamesinden bir parça koyuyorlar ana sıra da. Bazı defa bu gazeteleri aldığında hikmet beni lüzum eden bir yere baktırdılar. Oraya baktım, başında yazıyor Brezilya'nın benim sapıkları diyerekten. Berezilya. Berezilya'dan bir sürü deyor gitsiz, safsız, namussuz kadın erkek gruplar geldi. Bu zaman İstanbul'a gelmişler. Davet edildi diyor. Ve lamba dansı diyerekten Haşa <laughs> minel her zihatiyle meydanda böyle dans eden bir kimseler geldi. Merezille adı da üstünde diyor bu memleketten geldi. Onu söylüyor. 400 sene önceki çek... e, ee, şey şelebi. Gördüğün şelebi. Türkiye gazetesinde o makale. Görmediniz. Ben okudum bir kimseye. E de hoca efendi sen okudun da anladık. Yoksa biz okuduk anlamadık. Öyle bir şey. Maşallah dediniz, Sizin mektepleriniz okur yazar yetiştiriyor. O anlar yetiştirmiyor. <laughs> şimdi onların hepsi Allah sıfır sıfır olacak. Onun geçirdiği fitnenin yanında, çalgılarının yanında, çengilerinin yanında efendim bu böyle bir halet içerisinde o dercal geldiği vakitte de ondan başka bir şey diyecek ki her işimiz tamamdır şimdi. Benim Bunlarım hazır mısınız? Hazırız. Berezilya dansı, hadi. <laughs> Hocam çok özür dilmedim. <laughs> <laughs> Millet kapısını <laughs> açıp dışarı üç tayfadır diyor, leccadın arkasına düşecek. Mezhebi <laughs> gayri sahih olan, veled zina kabilinden olan kimseler, bütün Yahudiler ve bütün şerefsiz kadınlar diyor, onlar arkasında. Öyle değil mi hocam? Üç sahih Yahud onu bekler. Efendim, zina evlatları onları onu bekler ve şerefsiz kadınlar da onu bekler. Onlar onun arkasına artık gidecek Allah'a sığın O kimliğe <laughs> düşmekten. Allah Allah, Allah, Allah Şimdi adım adım yaklaşıyoruz. Adım adım ona yaklaşıyoruz. Bu uzaklaşmıyor. 1410 Hicri yılıdır. 1990 Biladi yıldır onun efendim nihayetinin e, 2000, 2000'de başka bir dünya olması mukarrerdir. <laughs> 2000 yıl bilmiyorum bu seneden itibaren herhangi bir gelecek senede 91'de, 92'de, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 yıllarında bütün dünyayı değiştirecek muazzam hadise gelecektir. Olacak bu söylediğimiz meseleler Amen. meydana çıkacaktır. Lakin bilmiyorum 91'de mi? 90'ın 90 içerisinde yürüyoruz. 91'de mi? 91'de çok şüphe var. Lakin gelecek olsa o büyük deccal çünkü ondan önce Hazreti Mehdi'nin gelmesi lazımdır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinden önce efendim, Melhame-i Kıbran'ın büyük harbın çıkması lazımdır. Hmm. Ben 41 yılında buradayken e, Cennet Mekan Erzurumi Hacı Süleyman Efendi Hazretleri 313 Nebi Yumur Mursiliye İzam'dan oldu oraya ben gittiğim vakitte öyle derdi, yaz mevsimini yaz değil, bu bahar mevsimini iple çekiyorum 41 yılı. Arada 50 senedir geçiyor. Bekliyorum ki bu kızısı kızılsın, Alaman'la Rus'un tutuştuğu seneydi o. Bekliyorum ki o harp pek kızışsın ve gayretullah'a dokunup da beklediğimiz, umduğumuz iman gelsin diyerekten onu gözlemiyorum derdi 50 sene önce. Şimdi 50 sene geçti, biz de intizardayız. Ben bunun kadardım, bu torunun kadardı. Şimdi 70 yaşında oldum, hoca efendi 75'tir. İnşallah ama yetişeceğimi ümit ediyorum. İnşallah, inşallah. O har muhakkak. Harbin olması o karardır ve geri çevrilmeyecektir o. <laughs> muhakkak olacaktır. Onun arasında harbin en şiddetli zamanında Cenab-ı Hak emreder Mehdi Aleyhisselam'a Hazreti İmam Mehdi Aleyhisselam'ı tekbir alır. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahi l dedi mi? Ateşli silahlar suya düşmüş gibi doğu Hiç ateşli silahların kullanılması biter. Ona olan salahiyet elinden alınır ne tayyaresi uçar, ne donanması yorur, ne tankı, ne topu atılmaz, görülmez, bitti. İşte muhakkak o melhane-i kıbra en büyük Başlayacak üç ay. Muhyiddin İbn-i Arabi Hazretleri'nin e, istihracı olur ki başladığından Hz. Mehdi'nin zuhuruna kadar arada üç aydır. Üç ay zaman içerisinde efendim, dünya dünya kurulalı dünya ehlinin çektiği zahmetlerin hepsini toplasak o üç ay içerisinde dünyadaki insanların çektiğine yetişmez. Bu kadar azgınlık Brezilya dansı da var. Onda dahil onu o kadar keyfin elbette ki acısı çıkacak. Çıkmasın olmaz. Onun arasında tedbir aldığında Mağribdeki maşrıptaki iş, işitecek. O şimdi Mehdi Aleyhisselam e, Hicaz kıtasında Yemen ile Hicaz arasında efendim, bulunan rubul hali kuş uç kuşmaz, kervan geçmez makamındadır. Kubbetü suada, mağaratü suada denilen makamdadır. Orada revlül müteharrik derler hoca efendi. Üzerine bastın mı su, suyun üzerinde insan düştüğü vakit nasıl içerisine e, kaybolur o kumun üzerine bastığınızda <laughs> kum öyle bir kaygan kumdur ki yutar insanı. Ancak usulünü bilip idare edemese onu içeriye alır, gider. Ta esselesabine kadar iner. O taraflara gideyim de ben sizin yanınızda duracağım. <laughs> Ali. Sen bana Evet. Onu okuyılmaz. <laughs> El <-Ahmetti>. olur <laughs> Emir geldiği vakitinde zuhur emri Ondan tekbir alıp Şam'dan içeri giriş yapacak. Kadem, kadem denilen makam var Şam-ı Şerif'te. Aleyhisselatü Vesselam'ın kademin saadetinin olduğu yerdi o. Allah ziyaretini nasip eylesin. <laughs> şam Şerif. Ve oradan girip milletin beyatını alacaktır. Biat edecekler herkes ona, ona biat olur. Halife. Hilafet kalktı şimdi sen, ben diyerekten kimse halife olamaz. Bizim hükümetlerden rahat olsun. Halifelik, inkıta'a uğradı. 1924'te durduruldu. Hilafeti Mehdi Aleyhisselamda s O halife, Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki Hakk'ın halifesi, Resulullah halifesi aynı zamanda o bulunacak, O'na beyat edeceksin. Beyat ettikten sonra doğrudan Şam-ı Şerif'ten yürüyecek bir adımda humus. Bir konak humus. İkinci konak Trablus. Üçüncü konak Halep. Dördüncü konak Konya. Beşinci konak Bursa. Bir konak daha Şam, Şam'dan itibaren yedinci konakta İstanbul'a konak. İstanbul Efendim? <laughs> ha, ben Suriye değil de Şam'dan çıkınca Şam'dan Humus. Hama e, e, Trabzon, Şam, e, Efendim, Halep, e, e, Konya, e, Bursa, e, Bursa e, yedincisinde Bursa teniye olacak, Hamaya değil de oradan Şam'dan Humus'a, Trabzon, Şam'a, Halep'e, Konya'ya, Bursa'ya, yedincisinde İstanbul'a yanacak o, onun askerleri hepsi süvaridir. Böyle o iş, çıkışını görür. Yine böyle en işi. Yerde pat pat tak. tak koşmaya lüzum yok. Şöyle o böyle bir defa kalkar, bir defa eder. Orada namazı kılar, ondan hareket eder. Allahu Ekber ve Lillahi Efendim ikinci konak. Üçüncü konak, efendim, Uşşuk. Uşşuk'ta Şam-ı Şerif'ten hareket eder, akşam namazı İstanbul'a konar. Konduğu anında, oradan emanat-ı Ne? buranın sultanı kimse o zaman, sultan devriye edecek. E sultan gelir mi gider mi? O kitaplara baksınlar. Bana sormasın geleceği kimse men edemez. Orada yazılma olana kimsenin eli uzanmaz. Orada yazıldı mı da olacak da olur, ölecek de ölür. Allah ile şaka olmaz. Allah kadir ve muktedirdir. Ya işte onun günleri cennet günlerinden gün olacaktır dünyadan temizliği tamam olacak. Hocam temizlik misalesi verdiğinde temizlik kemali görülecek. Onun meselesini daha sonra söyleriz. Yetişir artık. Ee, Allah'ın Zülcelal <laughs> o evliyasının ve evliyalar sultanının cemalini seyredip şeriatına tabi olarak bizi kulluğuna kabul eylesin. Amin. O sahibilerini görmeden dünyadan bizi çıkartmasın. Amin. Onu istiyorum. Kabir ehli bir Mehdi Aleyhisselam'dan önce efendim dünya